Kezban, sen baklava yedin mi hiç?
Yo.
Öyle bir tatlı oluyor ki.
Sen ne zaman yedin?
Ben de yemedim ama bizim Akmıs'tan Murat Çavuş yiyken görmüş de. Ben kararımı verdim. Kasabaya gidişim olursa gideceğim bir tatlıcıya, dayı ben şuradan elli kuruşluk baklava diyeceğim. Bir de pazar ekmeği koy yanına. Bir baklavadan bir ekmekten, bir ekmekten bir baklavadan. Hı? Kezban, ne iyi olurdu değil mi? İkimiz beraber gideydik.
Biliyorsun, anam var.
Anan, onu kalırsa biz hep soldu zıpı. Bir zaman açtım, akrabalık var aramızda dedi. Bir mahana. Nereden akrabaymışız? Amcamın, dayısının, kardeşliğinin... Dur bakayım ne aldım? Karışık bir şeyler işte.
Öyle emme anam.
Anan iyi hoş emme, bir dikil karşısını gar canım. Babamın geleceği yok de, sen beni neden bekle diyorsun de. De bir şeyler işte.
Bu baha geleceğimiş babam, anam öyle diyor. Bu baha gelecek diyor.
De gidi kızım de. Ne kadar çok baha varmış sizin dünyanızda. Kocu deyi, buba deyi ölüp gittiniz ikiniz de. Beni ablam biliysen dine. O buba gelmeyecek gari. Öldü bil ona. Sağsa bile öldü bil. Aç kulağını, Murat Çavuş istedi seni. He, beni kodu araya. Aklını başına al da bu fırsatı kaçırma gari. Bu senin son fırsatın. Yaşın biraz daha geçti mi hiç kimse istemez seni. Murat Çavuş'tan iyi kısmet hiçbir kıza çıkmaz. Emme anan bir barı. Lafı ağzımda kodu demin.
Ne dedi?
Yine o eski mesle. Olmuş olmamış kapat gari. Hiç olmazsa sen kapat.
Ne hal?
Ya ananı razı et ya da bak sen başının çaresine. Devlet kuşu bu. Konağın hanımı sen olacaksın. İşmiş de yok, elini ısıcak sudan soğuk suya sokmayacaksın. Yetmedi bitmedi hiç düşünmeyeceksin. Ha? Çavuşa Kezban da seni istiyor diyen mi?
Anam bekle.
Evin, yuvan, çocuklan.
Geç kaldım.